Avrupa taraflarında binlerce oyuncunun beklediği Blue Protocol geçtiğimiz zamanlarda şirketin mali durumlarıyla birlikte oyunda aldıkları geri dönüşlerin, yani feedbacklerin vasat olmasından dolayı oyun iptal edilmişti. Yani oyunda bir gelecek görülmeyip devamını getirip daha fazla zarar etmeyi göze alamadılar. Peki ne oldu da tekrardan bu oyun canlandı, hatta üstüne koyuldu ve çıkış yapmaya hazırlanıyor? Hazırsanız siz videoyu beğenip abone olurken ben de anlatıya geçeyim, bakalım neler olmuş. Ben Toxican. Hazırsanız başlıyoruz. Giriş kısmında da bahsettiğim gibi Blue Protocol aynı şirket tarafından iptal edilmişti. Çok daha yeni, çok daha taze olarak geri döndü. Hatta üstüne eklemeler yapılarak geri döndüğünü de söyleyebilirim. Ben bu oyunun betalarını oynamış birisi olarak yorum yapacağım. Kanalımda betalarını oynadığım videolarım da var. Gidip izleyebilirsiniz. Konumuza gelecek olursak oyunun betasında daha early game'de bile bir vasatlık hissediliyordu. Çünkü oyun gerçek manada bomboş bir oyundu. Aynı şekilde çıkış yaptığında da endgame oyuncular da tam olarak bundan çok fazla yakındı ve dolayısıyla da yavaş yavaş bırakmaya başladılar. Yönetim bazlı ilerlemeler de olmayınca ne yazık ki oyun bitkisel hayata girmişti. Şu anda ise bitkisel hayattan döndüğünü söyleyebiliriz. Oyuna yeni gelen trailerını izlediğimizde bile yeni olan şeyleri direkt olarak gözlerimiz seçiyor. Fakat bunlardan bahsetmeden önce tarihini de sizlere söyleyeyim. Oyunun ilk kapalı betası Ocak 2025'te başlayacak. Bu hepimiz için harika bir haber. 2025 yılına güzel başlayacağız gibi de duruyor. Önceki oyundaki şikayetlerimden de biraz bahsedecek olursam oyunu deneyimlediğimde hissiyatını çok etkili bulmamıştım. Aynı şekilde dünyasının aşırı derecede anime olması ise benim bir diğer şikayetlerim arasındaydı. Çünkü bu kadar aşırıcılık biraz gözümü yormuştu açıkçası. Ama aramızda pek çok kişinin bu tarz MMORPG'leri sevdiğini çok iyi biliyorum. Aynı zamanda oyundaki arayüzler ciddi manada mobilite gözüküyor ve gerçekten berbat duruyordu. Bunu videoda göremesem de umarım bu konuda da birkaç iyileştirme yapılmıştır. Dünyasında hiçbir değişiklik yok, tam tersi eklemeler var. Bu durum pek çok kişi için güzel bir haber olabilir. Oyunun dünyası yine aynı ama videodan görünen kadarıyla yeni skilllerimiz, hatta yepyeni sınıflarımız dahi var. Peki bunlar hangi sınıflar? İlk olarak kaldırılanlara bakalım istiyorum. Görünene göre kaldırılan sınıflar arasında Foe Breaker, Spell Weaver, Twin Striker ve Blade Warden sınıfları var. Hemen ardından yeni gelen sınıflar ise Blade Guardian, Swordsman, Quinlan Knight yani klasik mızrak sınıfı, Ice Mage, Forest Wisp Peeper sınıflar olduğunu görebiliriz. Bu Forest Wisp Peeper'da healer olduğunu söylememiz mümkün. Aslında sırf sınıflara odaklanıldığında bile devasa değişiklikler olduğunu görebiliyoruz. Ve bu önceki oyuna göre harika bir yenilik olduğunu söylemem gerekiyor. Bunu genel olarak bütün dünyaya uyarladıklarını düşündüğümüzde yepyeni bir MMORPG bizi bekliyor olabilir. Bu düşünce bile beni heyecanlandırmaya yetiyor açıkçası. Yepyeni bir oyun deneyimi hepimiz için çok daha güzel Aynı zamanda güncel olarak oyuna eklenen yeni sınıflar pek çoğumuz tarafından aşina oldu ve daha çok sevilen sınıflar. Bu nedenle oyuna artık talep çok daha fazla olacaktır bir önceki oyuna göre. Aynı şekilde hissiyatı endgame içerikleri ve early game içerikleri de bu şekilde doldurulursa gayet güzel bir oyun yaklaştığını söylemek mümkün. Ve artık öyle çok uzun bir zaman diliminden de bahsetmiyoruz. 2025'in Ocak ayında oyunu deneyimleyebileceğiz ve çok daha orijinal fikirler üretebilip kıyaslama yapabileceğiz. Bakalım, oyunun bu betasını heyecanla bekliyor olacağım. Gelişmelerden de tabii ki haberiniz olacak. Aynı zamanda sizden destek adına abone olup bildirim zilini de açmanızı rica ediyor olacağım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten Discord adresimize gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.